Yanayım yanayım ateşlerde yanayım.
Aa! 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 Aa!
Roger, roger.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run, hey, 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 kraldan kaçın.
Okay, let's go. Nice.
Hadi acele et Keloğlan, geç kalacağız. Seni bekliyorum. Üstünü değiştir, saçını başını tara gel.
Amına koy.
Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Düşmanlarım güçlü olabilir ama bu benim güçsüz olduğum anlamına gelmez.
Biri sormuş demiş ki, abi bir kadını mutlu etmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Çok basit kardeşim. Dost gibi dertleşeceksin, baba gibi koruyacaksın, adam gibi seveceksin.
Evet, buna da yasak, buna da yasak. Bu da on dokuz yaşında, on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. Aa, bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal, sen de evde.
I'm finally facing it all, fearless. Senin için dağlar deler yol açarım ya. Senin için I'm restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Oldu.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Hızlı sal moruk.
Hadi.
Unutursun.
Selamun aleyküm.
Erkek arkadaşın var mı? Yok. Yok mu? Ezik. Senin var mı? Benim de yok.
Bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Mesafeler bedenler içindir. Ben senin ruhunu sevdim.
O bir yolcu sendi hança gördüğün en
Run.
Sesiniz gelmesin, hadi ötede kudurun.
Güneşi çevir bana, sevgilim bağışla, biraz zor olsa da affet beni akşamüstü.
Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота, небо голубое.
Bir kızı sevdim yüreğimi, dost dediğim adama çileğimi verdim. Bir kızı sevdim yüreğimi,
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and
Ich, ni, san, kaisu. Yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
O kadar çok sırtımızdan bıçaklandık ki herkesi düşmanımız zannediyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum?
Sen bu kurşunu yine.
Adın ne?
Molarga.
U ne ya? Geri zekalısın biliyor musun? Yanındaki kızın adını söyle. Giganke sence beni seviyor mudur? Allah belanızı versin.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.